Star Serin Spart'ın üzerine gitti korkusuzca ve iyi de basar bıraktı orada. Farfetch'in geldiği açı çok önemli yalnız. Stinlan artık ışından kullanması lazım.
Farfetch.
Farfetch girdi. Farfetch havayı savuracak. Güzel bu Tinerami'nden. Canı çok az olan bir Spart var. Spart düştü. Mega olabilecek mi Oncan? Son anda Mega oldu ama ulti kaçtı.
Oldu.
Phoenix yakalandı ama son anda çıkıyor. Holy oradan uzaklaşacak. Ferit'in canı çok az. Ferit ilk düşen isim. Azir'den harika bir ulti. 3 skor birden Serin'de.
Serin.
Serin seriyi kapatan değil ama maçı kapatan hamleyi yaptı burada. Oncan uzaklaşmaya çalışıyor, bunu başaramayacak. Stil'in altta düştü.
Bitiriyorlar.
Fastpay Wildcats kış mevsimi şampiyonu oluyor ve tarihinde ilk kez MSI'ye gidecekler.
Bitiriyorlar.